Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bizler sizleri tanıyoruz fakat sizi tanımayanlara birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
ŞEKİP AVDAGİÇ, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı.
Teşekkür ederim. Peki günün anlam ve önemini belirtmek adına nasıl bir gündü? Bunlardan biraz bahsedelim.
Perakende sektörün önemli aktörlerinin bir araya geldi. Daha evvel de bu etkinlik çok nitelikli bir şekilde yapılmaktaydı ama bu etkinliğin bir özelliği pandemiden sonra yapılan ilk kapsamlı ve çok katılımlı bir etkinlik oldu. Dolayısıyla bize de sektörün de katılımcıların da ziyaretçilerin de moralini yükselten bir etkinlik oldu. Bu etkinliklerin tam bu Covid'in artık çıkış sürecine girdiğimiz bir dönemde yapılıyor olması, hele böyle yüksek vasıfta yapılıyor, yüksek katılımla gerçekleşmiş olması morallerimizi yükseltiyor. Eminim ki alınan tedbirlerle beraber aşılamanın da hızlıca yaygınlaşmasına bağlı olarak bu tip etkinliklerden alınan ekonomik sonuçlar da çok daha iyi bir noktaya gelecektir.
Çok teşekkür ederim. Peki pandemi süreci sizleri nasıl etkiledi? Bunlardan bahsedelim.
Tabii bütün ülke ticaretini etkiledi. Dolayısıyla İstanbul'daki sektörleri farklı farklı etkiledi ama en çok yeme içme sektörünü ve turizm onunla bağlantılı sektörleri etkiledi. Yavaş yavaş bu aşılamaya bağlı sürecin daha iyi bir noktaya gideceğini öngörüyoruz inşallah.
Çok sağ olun. Peki önceki perakende günlerinden bugüne neler değişti? Ne gibi farklılıklar meydana çıktı? Bunlardan bahsedelim.
Firmalar artık pandemideki iş yapış usullerine göre kendilerini yeni beklentilere, yeni tedarik zincirlerindeki değişikliklere ve müşterilerin yeni taleple ilgili süreçlerine uygun bir şekilde hizmetlerini sunmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla artık hiçbir şey Covid'den öncesi gibi olmayacak. Yeni döneme, bu dönemin getirdiği zorlukları, avantajları, sıkıntıları, rekabet üstünlüklerini ele alan, bununla ilgili bir adım öne geçen daha iyi bir noktaya gelecektir.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık diyorum. İyi günler diliyorum.